Dostlar selamlar. FM serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta ufak bir ara verdikten sonra bugün işimizin başındayız. Fenerbahçe'nin real hayattaki beraberliği puan kaybı sonrası biz yine dört kolla FM'ye sarıldık. Bu bölümde de bizi Konya maçı, Kupada Sivas maçı, Antep ve Alanya maçları bekliyor. Fenerbahçe'nin burada mutluluğu arayan taraftarına biz de bir nebze olsun destek çıkabilmek ve güzel gidişatımızı sürdürmek için görevimizin başında yeni bölüme sizlerle beraber hadi hep beraber başlayalım. Konya gözlemci raporu gelmiş. Agresif ve kendini işine adayan bir kadro. Çalışma ahlakı üst seviyede. İlhan Palut agresif, çalışkan bir takım yaratmış. Sikidika takımın en golcüsü olmasına rağmen 58. sırada bulunuyor. Yani çok gol yükünü çeken bir adam yok. Kaleciler de birebir de iyi değil Sehic için. Tamam, güzel. Dikey tiki taka oynuyorlardır zaten muhtemelen. Geldi o da, dikey tiki taka oynuyorlar. Daha hızlı hareketli, dar alanda dikine. Tamam ya. Çok sorun çıkartabilecek bir durumda değiller. Sivas berabere kalmış. Galatasaray yemiş. Mustafa Muhammed 2 tane atmış. Onda ligde 11. golü. O da gelişimini bizim ligde iyi sürdürenlerden. Konya maçı günü geldi. Biz Konya maçına gidelim. Berke 5-6 hafta sakatlanmış. Kötü olmuş. Novak dönmüş. Biz Serdar Aziz'i koyalım Tisserand'ın yerine. Onun dışında Pelkas'ı da Perotti'nin yerine koyuyorum. Bu şekilde gidebiliriz bence. İkinci yarı Sosa ile orta saha Mert Hakan'la belki desteklerim. Bakalım, şu anki kadro iyi. Maça doğru yola çıkalım. Zalay'ın morali yüksek. Güzel kadro, güzel. Herkes iyi konuşmuş. Yumruğu sıkalım. Maçın favorisi biziz. O performansı gösterin. Orta sahalarla da konuştuk. Çam ağacımız dizilsin. Konya kadrosunda sürpriz var mı? Zimmer ve Milosevic. Forvet'te Kravets. O zaten çok bitiriciliği yüksek bir oyuncu değil oyunda. Başlama vuruşuna gidebiliriz bence. Konya iyi kapandı ya. Biz de henüz bir isabetli şut veya gol beklentisi anca şimdi oluşturduk. Pozitif futbolla çıkılmaz buradan. Hücum ağırlıklıya dönüyorum. Fener'de ufak bir sakatlık var. Yok. Devam edebilir gibi duruyor. Onu hiç çıkarmak istemem. Skubic. Anicic. Oradan çıkarmayalım hiç. Orada önde baskıyı kuramadık ya. Uf. Fena kaçırdı. Valencia etkisiz bugün. Yine geliyor Konya. Aman. İş Altay'ın üzerine vurdu. Oyunculara daha çok çabalamasını söylemek lazım burada.
Al götür Pelkas. İçeri doğru, içeri doğru. Ah. Nazım doldur. Ozan bir daha dağlara taşlara. Serdar kullanacak ilk yarı biterken. Valencia güzel indirdi. Vur Valencia. Ah be Mesut. Önüne bırakıverdi daha. Ne yapsın Mesut sana? Caner. Gustavo sarı kartın var. Vallahi atılırdın da. Bir soyunma odasına gidelim. Ben de performansınızdan hiç memnun değilim diyeceğim. Orta sahanın da defansın da o farkı yaratması lazım. Enner Valencia 6-4 hiç yakışmıyor. Onu biraz daha sağda tutacağım. Altay Yıldızlaşmak zorunda kaldı. Onun dışında takımda herkes Sinameki oynuyor. 60'a kadar en azından böyle bir gidelim. Yoksa değişiklik istiyor takım şu an. Yok. Belli ki değişiklikler gelmeden takım kendine tam gelmeyecek. Forvet'e bir Valencia yerine Thiam hamlesi geliyor. Sonrasında Gustavo atılsın istemiyorum. Sosa'yı orada ofansif oyun kurucu destek olarak oynatacağım. Pelkas Mesut'a çok dokunmayayım. Ozan'la İrfan'ın durumuna. İrfan iyi oynuyor. Ozan da iyi. Sosa en azından orayı bir toplar diye düşünüyorum. Caner'den istediğim verimliliği alamıyorum şu an. Sakatlığın da etkisi var muhtemelen bunda. Novak'ı koyacağım oraya. Böyle gidelim. 70'e doğru ikinci değişiklikleri yaparız. Hala pozisyona giremiyor olursak. Yine atak veriyoruz ya. Thiam. Açık alanı da buldun aslında. Vur. Ah be, bu takım şu sene sonu Marega'nın çabucak gelmesi lazım. İrfan. Orada da bir faul var. Free kick kullanacağız. Mesut değil Sosa. Sosa direkt kalecinin göbeğine gitti. Pelkas'ı da alacağım oyundan. Bir Pelkas Perotti yapacağım. Hatta savunmada da Serdar da çok kötü. Her an sarı kart da var. Yedirebilecek gibi oynuyor. Onun yerine de Tisserand'ı atayım. Beraberliğe kilitliyorlar mı ya oyunu? Novak. Mesut, İrfan Can. Mesut. Ozan. Direkt. Hücum ağırlıklıya dönüyorum. Tempoyu yükseltiyorum. Savunma çizgisini artık iyice öne çektim. Uzatmalar artık kötü başladık ya. Beraberlik yakışmayacak.
Serant, Ozan, Perotti, Mesut. Verdi bir daha. Oh be, uzatmalarda geldi. Thiam kurtardı. Pozitif futbola geri dönelim. 90 artılarda Thiam 3 puan hediye etti. 10 numara oldu. Oyuna sonradan girdi ve maçın adamı oldu. Mesut da maçı kurtardı. Verdiği ara pasla. Teşekkür edelim takıma. Teşekkürler Thiam. Caner sakatlanmış. 2 hafta olmasa da olur Caner için. Serdar Çelikler, İlhan Palat'la nasıl bir ilişkiniz var? İlhan Hoca'yı çok severim. Saygı duyduğum bir isimdir. Gürkan Kubilay, Fenerbahçe hakkında konuşabilir miyiz lütfen dedim. Ve bitiriyorum basın toplantısını. Oytun geleceği hakkında görüşmek istiyormuş. Konuşalım. Ne istiyor? Yani Oytun, ben sana sözleşme yenilemeyi düşünmüyorum. Seni özel kılan bir şey yap diyeceğim. Bu kadar basit. Maç sonrası verilerde ne var? Yine göbeğe sıkışık bir oyun vardı. Çok ön planda oynayamadık. 3. bölgede oynayamadık oyunu ya. Sivas gözlemci raporu. Lig ikincisi Sivas'ta çeyrek finalde karşılaşacağız kupada. 13 tanesi açılan ortalarla gerçekleştirdi. Serdar oynasın diyorlar. Kalecilerin bölge hakimiyeti iyi durumda Samasya özelinde. İlk kontrol kötü. Bakalım bu maçı zor olacak ya. Gegenpress oynuyorlar zaten. Bartu Kulbilge artık üst takıma çıkabilir diyorlar. Bartu iyi kaleci. Daha da iyi olacak. Sevgili Serdar Kulbilge eski kalecimizin oğlu. Filip Novak da 1-2 gün sakatlanmış. Yani hem Caner hem Novak gitti. İki sol bekim de gitti Sivas maçı öncesi. Gerçi oynayabilir mi Novak bakalım. Nabil Dirar kalça sakatlığı, 5-6 ay sakat. Of. Nabil döndüğünde muhtemelen hiçbir yere veremeyeceğiz. Biz Sivas maçına gidelim. Şimdi Novak bir günlük sakatlığıyla orada oynamak zorunda kalacak. Hoş değil. Caner zaten sakat. Ben Mert Hakan Yandaş sürprizi yapacağım bu maçta. İrfan Can'ın yerine Mert Hakan'ı oynatmak istiyorum. Eski takımına karşı sahada olmayı hak ediyor bence. Pelkas'ın yerine de Perotti'yi direkt 11'de başlatacağım. Caner ve Novak işi can sıktı ama. Caner'i yedeklere de alamayız. Lemos'u alalım onun yerine. Böyle gidebiliriz. Umarız eleriz. Forvet'e Thiam'ı mı koysaydım Valencia'ya mı onda kararsızım. Bence Thiam son maçta attığı golle hak etti ilk 11'de olmayı. Valencia'yı lig maçında oynatırız veya ikinci yarı bir sıkıntı olursa Valencia'yı ikinci yarı sokarız oyuna. Yumruğu sıkıyoruz. Basın sizi övmesin, hakkını verin diyoruz. Ve tünele doğru yol alalım. Takımlar sahaya çıkıyorlar. Mert Hakan ön plana çıktı. Zalai direkt, ah be. Mert yüzümüzü kara çıkartmayacak gibi Mert Hakan, güzel. Perotti açıyor şimdi de. Aa! Ne oldu? Uğur kendi kalesine attı. <laughs> Aynen. Güzel. Kupada öndeyiz. Novak da şu an iyi performans gösterdi. Sakat olmasına rağmen. Güvenli limanımız yedek konusunda. Soyunma odasına gidelim. Övgülerin hakkını verin diyoruz. Şu an bir değişiklik düşünmüyorum. Perotti kötü durumda ama daha bir 60'a doğru yerine Pelkas alacağım onun. Bir orta daha. <laughs> Perotti'den asist geldi. İşte Ozan. Perotti kötü oynarken duran top ustalığını gösterdi.
Tur geldi diyebiliriz sanırım. Perotti kupada bütün duran topları kullanıyor. Uğur kendi kalene attın, bir de bize mi atacaksın? Ya açıyı kaybetti. Şu oyuncuları biraz dinlendireyim. 2-0 üstünlüğümüz de varken. Mesela forvete Samatta'yı koyacağım. Gustavo'yu dinlendirmek için Sosa'yı koyacağım oraya. Defansif oyun kurucu, savunma, regista gibi oynatacağım onu. Kimi koyabilirim? Zalai sarı kart görse cezalı duruma düşecek. Oraya Tisserand'ı koydum. Osayi'yi ne zamandır oynatmıyorum. Bir tarafa Osayi'yi koyayım. Kanat oyuncusu desteği de kişiselleştireyim artık onda. Diğer kanada da Ferdi'yi koyuyorum Mesut'un yerine. Bu da destek kanat oynayabilir. Nazım ve Novak'ı da geriye çekiyorum. Orta sahada topu tutup diğer as oyuncuları da dinlendirme hedefim var. Nazım, Ozan. Ozan vuracak mı? Ferdi vurdu. Novak, Novak, <laughs> Novak, Novak. Ferdi'nin asisti diyemeyiz. Ama Novak, ya Caner'i çok oynatıyorsun ama ben de formayı hak ediyorum dedi bugün. Aferin Nazım. Lig ikincisine bence net direkt bir mesaj. 3-0'lık galibiyet. Uf, uzatmalar da bitiyor. 3-0'la geçiyoruz çeyrek finali. Ozan maçın adamı. Novak da sonuna kadar hak etti. Sakat sakat çıktığı maçta. Takıma da teşekkür etmek boynumuzun borcu. Mame Thiam'ı izlemek için Senegal menajeri gelmiş. Aliou Cisse. O da karizmatik bir hocadır. Ama yani Mame Thiam pek iyi oynamadı bu maç. Gustavo sarı kart sınırına ulaşmış. Türkiye Kupası yarı finalini kaçıracak. Okey. Salim Manav çok selam olsun. Yarı finali kaçıracak olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz demiş. Başımızın çaresine bakacağız diyelim. Daha çok şut denediğimiz bir maç vardı. Gustavo neredeyse stoper gibi oynamış. Antep maçı zaten çok az bir gün sonra çıkacaktık. Ne zaman? 13. 2 gün sonra da Antep maçı oynayacağız. Antep raporunda eksantrik kalecileri var. Çağlar Akbaba. Günay yok galiba. Çağlar'ı oynatıyorlar. 12 golün 4 tanesi son 15 dakika gelmiş ilk yarının. Topukluk yaşadığı gösteriyor. Çalışkan bir orta sahayla çıkıyor yani. Kafa vuruşu zafiyeti mevcut. Okey. Antep zaten şu an ligde bayağı kötü durumda. Trabzon'da bu arada Konya'yı elemiş. Ligde kaçıncı durumda şu an Antep? Sondan bir önce. Kötü gidiyor Antep. Bülent Uygun çalıştırıyormuş. Günay'ın sakatlığı var. O yüzden Çağlar kalede. Fenerbahçe'nin defans hattında yakaladığı müthiş performans onları gol yemeden bitirilen maç sayısı alanında kulüp rekoru kırmalarının eşiğine getirdi. 12 maçtır gol yemiyor ve böyle devam ederlerse üst üste gol yememe rekorunu kıracaklar. Bakalım yeni bir rekor. Antep'e karşı bir sıkıntı yaşamayalım. Hızlı kontratak oynuyorlar. Novak hastalanmış. Novak hasta hasta da çıkacak. Sakat sakat da çıktı. Vallahi Novak sol beki bir şekilde götürüyor Caner'in yokluğunda.
Evet, Novak yine oynayacak. Caner'in olmadığı için. Hasta hasta yine ona işimiz düştü. Serdar Zalai, Nazım oynatırız. Gustavo, Mert, Ozan. Mert son maçta fena oynamadı. Bu maçta da kondisyonu ne durumda ona bakayım. Mert'le devam edebilirim. Ozan Tufan'ın biraz eksik. Yapacak bir şey yok. Thiam'ın yerine Valencia'yı koyacağım ama. Perotti yaptığı asistle bu maça da 11'de çıkmayı bence hak etti. Yine duruma göre ikinci yarı Pelkas'ı atarız onun yerine. Böyle gidebiliriz Antep maçına. Bülent Uygun'un kadrosunda Muhammed Demir var. Mirallas var. Maxim'i görmüyorum. Maxim cezalı veya sakat mı acaba? Maxim'i koymamış. Taraftar iyi bir performans bekliyor diyorum. Birebir de Valencia ile konuşacağım. Sağ açık farkını yarat diyeceğim. Bakalım Antep son 5 maçının 5'ini de kaybetmiş. Çok kötü bir formu var. FM'ciler bilirler, böyle maçlar tam bizim takımın 5 maçtır yendiği, rakibin 5 maçtır kaybettiği maçlar puan kaybı maçlarıdır. O yüzden ekstra dikkatli olmamız gereken bir maç bu ya. İnşallah sıkıntısız atlatırız. Bakalım. Perotti açtı ortayı ve Valencia. Perotti yine yaptı asistini. Valencia'yı buldu kornerden. Güzel, golcümüz sahnede. İlk yarıda tek atakta bulduk golü. Antep'in çok ciddi bir hata olmadı. Böyle bitti ilk yarı. Soyunma odasına gidelim. Beni çok bozan bir durum yok. Orta sahaya bir motive girişimim var. Forvetlerde de hatta birebir de Valencia'yı tebrik edeceğim. Memnunum performanstan diyelim. İkinci yarıya başlatayım. Mesut. Perotti hemen geri şişirelim. Mesut bir tane daha. Perotti açıyı arıyor şu an. Mesut. Ah be. Valencia da kaçırdı. Neyse. <laughs> Güzel. Ozan'ı çıkarmam gerekecek. Ozan çok yoruldu. Bu ataktan sonra çıkartacağım. Novak. Bir tane daha açtı. Novak'ın kanadı boş kaldı. Kötü oldu bu. Oo, Serdar penaltı. İndirdi Serdar. Aa, penaltı yok. Güzel. İyi yırttık buradan. Ozan öldü. Ozan'ı artık çıkarmamız gerekiyor. Ozan'ın yerine İrfan Can'ı koyuyorum. Gustavo'nun yerine yine Sosa'yı defansif oyun kurucu savunma olarak alıyorum. Top dağıtımından sorumlu olsun. Onun dışında değiştireceğim çok adam var mı? Pek de yok. Kadroyu koruyacağım. İrfan Can açtı. Zalai 3. Güzel. Artık fişi çektik. Novak'ı da kendi sağlığı için çıkarmam lazım. Biliyorum sol bekim yok. O yüzden ikisini de geriye doğru Nazım'la çekeyim. Oraya kariyerinde çok az olsa da sol bek maçı da çıkan Serant'ı koymak zorundayım. Novak çünkü elinden geleni yaptı yine 65 dakikada. Güzel.
Zalai ile başlattı Altay. Aa, Tisserand da adam attırdı. Olaya bak. 10 kişi kaldı Antep. Hücum ağırlıklıya dönelim ve savunmayı da önde kuralım. Artık hiç gelmesini istemiyorum 10 kişi takımın. Oyunu rakip yarı sahaya yığarak oynayalım. Mesut da değişikliğe gidebilir. O da yorgun. 3 değişikliği yaptık. Mesut'un yerine de Ferdi'yi oyuna alıyorum. Hatta Perotti Pelkas da yapalım. Değişiklik hakkımızı dolduralım. Perotti yine iyi oynadı bugün. Sosa güzel açtı. Penaltı beklentisi var. Osama Raşit düşürmüş. Bakalım, ben pek iyi göremedim pozisyonu. Özellikle kalabalık izlerken çok iyi göremiyorsun. Orası kalabalıksa pozisyonu. Penaltı verildi. Valencia mı göreve? Onu durdurarak bakalım. Penaltıyı seçtirecek mi atacak kişiyi bize? Hala seçtirmedi. Pelkas almış penaltıyı. Ha, zaten hiç oralı bile olmadı. Seçtirtmedi penaltıyı atacak kişiyi. Sosa atsın. Direkt üzerine vurdu. Golü attı. Güzel. Net galibiyetle dönüyoruz Antep deplasmanından. Rekoru da 9 dakikada bir kaza kurşunu olmazsa kıracağız gibi. Oo, İrfan Can bir top daha kaptı. Ah be, aşırttı da. Olmadı. Mirallas. Önü kapalı. Jefferson. Osama Raşit. Pelkas'a takıldı. Pelkas o da girdiğinden beri iyi aktif oynadı bu arada. Mert Hakan Yandaş. İrfan Can'ın asistinde. O da güzel bir gol attı. Antep'i sürklase ettik deplasmanda. Artık son 30 saniye. Yedeklerin de forma şansı bulduğu bir maç oldu. Güzel oldu. Nazım. Nazım hala zorluyor. 5 gelir mi? Şut imkanı bulamadılar. Ferdi dolduruyor. Ah be, direkten döndü. Güzel maç oldu. Seyir zevki de verdik. İrfan Can da maçın adamı oldu sonradan oyuna girip. O da forma rekabetinde ilk 11'deki yerime dokunma dedi bana. Şansal Büyüka ne kadar namağlup gidebilir? Sergilediğimiz performans devam ettirirsek uzunca süre gidebilir. Özgüvenine de güveniyorum takım. Seyhan Özbey bilet için verdiğim paranın kuruşu kuruşunun hakkını veren bir maçtı. Biz teşekkür ederiz Seyhan. <laughs> Gol yememe rekoruna da sahip olduk. Antep maçında özellikle sağ taraftan bir şut bombardımanı vardı. Takım boyunu ne kadar kısalttığımızın da örneği. İleriye pas yönüne de bakar mısınız? Yani iyi oynadığımızda takım çok seyir zevki veriyor. Çok güzel oynuyoruz. Alanya raporunda kaleciler tehlikeli pozisyonlarda kalelerini terk edip gol engel olma konusunda çok iyiler. Marafona yani bizim yarı sahada röveşata vurma konusunda da çok iyi kalecileri.
Marafona, Marafona altı.
Diğer oyuncularla iletişimi çok iyi seviyede. Korner atış kullanma özelliği zafiyeti mevcut. Son 19 maçta rakiplerinin yaptığı toplam 21 asistin 9 tanesi yapılan ortalarla kaydedildi. Babacar iyi forvet. Zor maç olur Alanya maçı. Erzurum iç sahada yemiş Alanya'yı. Erzurum iyi performans gösteriyor.
Şu anki durumda Karagümrük gitti diyebiliriz. Hem de Biglia'lı, Bertolacci'li kadrosuyla gitti adamlar. Şu kadroyu normal şartlarda bir FM menajeri alsa 4.lüğe 5.liğe rahat oynatabilir. Adamlar kümeye gitti. Rize, Denizli, Antep hepsi de çok zorda ya. Kayseri'yi buradan indirebilmek zor. Beşiktaş, <laughs> Başakşehir'de zaten çok kötü durumdalar. Haftanın golü de 3. Mert Hakan Yandaş olmuş. Haftanın takımında Perotti var. Mert Hakan, İrfan Can, Zalai. Şov yapmış bizimkiler. Saba Lobjanidze oyunda da mı iyi ya? Of, Saba bayağı iyi oyuncu. Hız hızlanması iyi. Driblingi var. Tekniği, uzaktan şutu var. Sabah iyi oyuncu. Tisserand sakatlanmış. Kulüpte tedavisini yapalım. Soğuk algınlığı zaten sakatlık dediğimizde. Sıkıntı olmaz. Alanya maçına döner. Alanya dikey tiki taka ile oynuyormuş. Daha hızlı, daha hareketli. Harun Tekin antrenörlük sınavlarına mı çalışıyor? Harun 31'inde artık emekliliği düşünür hale gelmiş. Şu anda muhtacız da Allah'tan oyunda Altay sakat değil. Alanya maçına gidelim biz. Kadroyu çok bozasım yok ama İrfan Can çok iyi oynadı. İrfan Can Mert Hakan ikilisini 11'de başlatabilirim. Ozan'ı bu maçlığına yedeğe çekerim. Onun dışında takım hakkını verdi formasının her biri. Ozan'ı izleyenler Aston Villa, Brighton, Crystal Palace, Southampton. Ozan'a muhtemelen sezon sonunda sağlam bir teklif gelecek Premier Lig'den. Onun dışında Caner artık sakatlığını atlatıp dönerse memnun olacağız. Ama Novak da fena iş çıkarmadı. Ben ana kadroyu çok bozmadan gidebileceğimizi düşünüyorum Alanya maçına da. Çağdaş Atan, Katsıyor, Davison, Babacar hepsini çıkarmış. Kolker yok. Kolker cezalı veya sakat gibi gösteriyor. Ay, yedeklerde Antonio Conte var adamların. <laughs> İsim benzerliği. Yumruğu sıkalım. Basının o övgülerin hakkını verelim diyorum. İnancım da tam orta sahaya. Ebrar Efkan Bilgiç, Radyo Gol ne diyor? Ligde 5 maç kazanamayarak kötü form gösteriyor ve kendisi Türkiye Süper Ligi tablosunun 8. sırada bulunuyor. Alanya 3 puanla ayrılabilir mi diyor. En iyi oyunlarımızdan birini oynamamız lazım diyorum. Yeteneklerimizi herkese kanıtlamamız için çok güzel bir fırsat Ebrar'cığım. Güzel. Perotti Mesut ikilisi de oraya oturdu. Pelkas, Ferdi onları iyi yedekliyor. Kötü giden Alanya spor performansı var. Bakalım. Sahaya çıksın bizimkiler. Novak, Mert Hakan. Novak. Çok güzel. Novak vur. Üf be Nazım. <laughs> Altın kafa. Güzel attı Nazım. Sol bekim açtı, sağ bekim attı. Biz Caner Gökhan organizasyonundan alışığız bu işe ama Novak Nazım'la yaptı takım. Güzel. Pasla çıkıyoruz yine. Perotti, Nazım. Vur geç. Çizgiden çizgiden giriyor içeri. Çok güzel. Mesut. <laughs> Mesut. Perotti'nin asistinde Mesut da golünü attı. Beklediğimizden daha rahat bir maç geçiyor şu ana kadar. İlk yarının sonuna gelirken 2-0'lık üstünlüğümüz var. Takım tıkır tıkır. Keyfimiz yerinde. O yüzden hiç değişiklik düşünmüyorum. Valencia kötü oynuyor yine. Şu atak sonrası değişiklikleri yapalım. Gustavo yine sarardı çünkü <laughs> Valencia... Ama at artık bunu lütfen. Ah be, yine kaleciye nişanladı. Hızını kullandı ama o bitiricilikteki düşüklükler burada ortaya çıkıyor.
O sırada biz değişiklikleri yapalım. Bizim golcülerin yerine yine aynı ikiliyi sokuyorum. Ferdi ve Pelkas girsin oyuna. Valencia'nın yerine de Thiam'ı atıyorum. Gustavo'nun yerine de Sosa'yı atıp defansif oyun kurucu savunma yapıyorum. Orta sahaya bir yenileme katmak istedim. Novak. Hakem VAR'a gidiyor. Efkan düşürmüş. Bir izlesin bakalım. Fenerbahçe maçında da ne direği vardı Efkan'ın ya.
Uzak mesafe. Sert şut direkten döndü yine.
İyi şuttu. Burada penaltı çıkıyor mu? Penaltı yok. Serbest vuruş vardır. O zaman tam çizgi üstünde yapmış faulü. Sosa. Ah be. Biri de ise gol. Nazım. Pelkas. Thiam. Ah be. Bir atak daha olacak. Direkt Salih'in göbeğine attı Novak topu. Kontra mı yiyoruz? Aman. Ah, iyi vuramadı, Altay tuttu. Juan Fran. Babacar. Novak uzaklaştırdı. Aferin Nazım. Üf, uf, Altay çıkardı. Ya tamam gol yemiyoruz. Sistem çok az pozisyon veriyor da Altay acayip oynuyor ya. Altay oyundaki gelişimini acayip sürdürüyor. 3 dakika uzattı hakem. Ve maçın sonuna geldik. 2-0. Yine gol yemeden net galibiyet. <laughs> Nazım maçın adamı olmuş. Güzel zafer. Aferin diyorum takıma. Üst üste 7. galibiyet geldi. Full galibiyet bölümü oldu yine. Takım artık ritmi tuttuğunu gösteriyor bence bize. Şurada inanılmaz bir seri yaptık. Kupada Sivas'ı eledik. Konya, Antep, Alanya maçlarını galip bitirdik. Süper Lig istatistiklerine de bakalım. Şu an gol krallığında Valencia 1, Mame Diouf 2, Mustafa Muhammed 3, Börven 4 diye gidiyor. Asistlerde Caner Erkin'in sakatlığı, bu bölüm oynayamaması onu kötü kıldı. Yoksa Ruben Riveiro'nun da peşindeyiz orada. En fazla şutta Mustafa Muhammed var. Bizim gol kralımız Valencia listede yok. En fazla maçın adamında Emre Kılınç var. En yüksek pas isabetinde Gustavo oraları zorluyor ama Vitor Hugo oyunda da iyi stoper bu arada. Lider durumda. Şut pasında Emre Kılınç var. Başarılı topa müdahalelerde Menyak var. Başarılı çalımda Paintsil. Paintsil de çok teknik bir oyuncu. Ankara Gücü'nün oyuncuları çok güzel. Kadrosu da çok güzel aslında. Yani bir Ankara Gücü kariyeri güzel olurmuş. Eğer Fenerbahçe'yle yapmasam Rize'ninki de çok güzel kadrosu var. Karagümrük'ün de. Ya Süper Lig güzel de işte Fenerbahçe'den kopamıyoruz o konuda. Gol yemediği maç sayısında Altay'a bakar mısınız? En az gol yiyende de tabii Altay var. Fark yaratıyor. 90 dakika başı gol sayısında birin üstündeki tek isim de Enner Valencia olmayı sürdürüyor diyelim. Ve bu bölümün de yavaştan sonuna gelelim. Önümüzdeki bölümü Ankara Gücü maçıyla açarız. Aa, kupada Galatasaray'la eşleşmişiz. Güzel. Bir dahaki bölüm şu dörtlüyü oynar. Kupa maçını oynar mıyız, oynamaz mıyız? Tabii ki yazabilirsiniz. Oyna derseniz oynarız. Bu bölümün oyuncusu sizce kim oldu? Bunu yorumlarda tartışmayı seviyorum. Siz de yazın. Sizce bölümün adamı kimdi diye. Biz de zevkle aşağıda güzel bir FM tartışması yapalım. Ve buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.